Glikozlu sanma ya, kara kovan balıyım. Glikozlu sanma ya, kara kovan balıyım. Ağzından gitmez tadım. Koy tabağa ye beni, ye beni, ye beni. Ağzından gitmez tadım. Kaşık kaşık ye beni, ye beni, ye beni. Hem temizim hem de saf. Bile bile yapmam gaf. Aşkından etme muaf. Koy tabağa ye beni, ye beni, ye beni. Hem temizim hem de saf. Bile bile yapmam gaf. Aşkından etme muaf. Bandır bandır ye beni, ye beni, ye beni. Devayım her bir derde, gönlümde açık perde. Devayım her bir derde, gönlümde açık perde. Gördüğün her bir yerde, koy tabağa ye beni, ye beni, ye beni. Gördüğün her bir yerde, kaşık kaşık ye beni, ye beni, ye beni. Hem temizim hem de saf. Bile bile yapmam gaf. Aşkından etme muaf. Koy tabağa ye beni, ye beni, ye beni. Hem temizim hem de saf. Bile bile yapmam gaf. Aşkından etme muaf. Bandır bandır ye beni, ye beni, ye beni. Hem temizim hem de saf.
Bile bile yapmam gaf. Aşkından etme muaf. Koy tabağa ye beni, ye beni, ye beni. Hem temizim hem de saf. Bile bile yapmam gaf. Aşkından etme muaf. Bandır bandır ye beni, ye beni, ye beni. Ye beni, ye beni, ye beni, ye beni, ye beni, ye beni. Bandır bandır ye beni. Söz müzik Ümit Yücel, ye beni. Diğer bir ismi Kaşık Kaşık Ye Beni. Söz müzik Ümit Yücel, on iki sıfır bir iki bin on dokuz saat sıfır bir yirmi dört Adana. Benim orgumda ritmi bangır bangır yüz otuz metronomu. E, makamı Muayyer Kürdi. Ses Re. Söz müzik Ümit Yücel, ye beni, kaşık kaşık ye beni, karakovan balıyım, <laughs> kaşık kaşık ye beni, ye beni. <laughs> Sizleri seviyoruz pilot okumamız için. Efendim rahatsızlık verirse kusura bakmayın lütfen. İlerleyen günlerde bunları daha güzel aranjelerle yapacağız, çalacağız. Siz kıymetli dinleyenlere sunacağız. Hoşça kalın. Ve söz müzik Ümit Yücel biliyorsunuz. Söylemeye gerek yok. Beste fabrikatörü söz müzik Ümit Yücel. Sizleri seviyoruz.